Daha önce de Ahmet Kaya çok tartışma konusu oldu biliyorsunuz. O yüzden artık duygularının samimiyetinden şüphe ediyorum.
Yandım, nereden bileceksin?
Öyle bir imkan yoktu. Yani Kürtçe şarkı söyleme konusunda izin yoktu, öyle söyleyeyim.
Merhaba kardeşlerim, kendi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Acun Ilıcalı Bey hakkında konuşmak istiyorum.
Eger ez bimirim seraqekidu Xilyareş nebeje sergün so.
Bildiğiniz gibi O Ses Türkiye'de Kürtçe şarkı söylemek neden yasak sorusunu soran insanların arasında ilk bizdik. Bu konuyu ilk bizler açtık YouTube'da. Evet kardeşlerim, ve biz bu konuyu işledikten sonra aylar boyunca Allah'a şükür sesimizi güzel bir şekilde hem halkımıza hem çok sayıda gazetecilere ulaştırabildik. Ve bu konu açıldı. Herkes bu konu hakkında konuşmaya başladı. Ben bu konu hakkında neden videolar çekmeye başladım? Gerçeği söylemek gerekirse hiç yalansız, Acun'a karşı bir nefretim yoktu yani. Acun'dan nefret etmiyordum. Tam tersi Acun'u seviyordum, hatta bunu söyleyebilirim. Evde oturuyorum, programını izliyorum, Acun'un programını. Bakıyorum işte Türkçe söyleyen var, Arapça söyleyen var, Farsça, işte her dilde geliyor. Ben böyle döndüm, yani yaşta da küçüğüm o zaman, yaşta küçüktüm. Döndüm böyle anneme, dedim ki anne, bu programda neden her şarkı var, hani her türlü şarkı var, Kürtçe yok. O zaman aklıma bir şeyler geldi, dedim tamam, kesinlikle bu konu hakkında bir şeyler yapmalıyım, video çekmeliyim. Hani sen Kürtsen sana karşı bir şeyleri yok yani, senden belki direkt seni dışlamazlar ama Kürtlüğünü reddetmen gerekiyor seni dışlamamaları için. Hani dilini reddetmen gerekiyor ki onlar seni kabul etsin. Ne dilini kabul ederler ne de varlığını kabul ederler. Sen kendini onlara Türkmüş gibi satarsan seni direkt kabul ederler. Ben bunu burada anladım. Hani Kürdü Kürt olarak kabul etmiyorlar. Kürdün dilini reddediyorlar, inkar ediyorlar. Dedim tamam, bunlar halkımıza bunu yapmaya çalışıyorsa kesinlikle iş başına bir şeyler yapmalıyız. O zamanki düşüncelerim belki şimdiye kadar sert değildi. Hani şimdi düşünceme sahip değildim o zamanlar. Kim beni bu hale getirdi? Allah razı olsun. Hani insan hissettiği zaman Acun ve öbür insanlar gördüğü zaman hani dilimize sansür, dilimize yasak, televizyonlarda birisi Kürtçe konuştuğu zaman direkt düt geçiyor ya. Dedim vay be, bunlar bizi böyle inkar edecekse biz de Kürdüz. Yani mijiya ama mijiya Kurdane.
Mîjiya Kurdan e, mîjiya me kevir e. Wextê ku yek me înkar bike, yek me red bike, em ji xewê xwe radibin. Eh böyleyse biz de elimizden çıkan artık her şey yapacağız. Bakalım bunlara karşı biz mi kazanacağız ya bunlar kazanacak. Bunların parası varsa bizim de halkımız var. Hani para mı kazanacak, halkı mı kazanacak meselesi. İnancım halka vardır, halkıma vardır. Kesinlikle biz kazanacağız. Parası olan o kadar insan yenildi ki, parası olan o kadar insan kaybetti ki haddi hesabı yok. Saddam Hüseyin'in dünyaca parası vardı ama en son yenildi. İşte Acun ticari bir insan olduğunu biliyorum. Ticari bir kafaya sahip olduğunu da biliyorum. Hani ben bunu da düşündüm. Acaba Acun'a bir emir mi var? Hani engel ol, söylemesinler Kürtçe şarkı. Doğrusunu söylemek gerekirse uğraşacağım yani. Ben böyle yalnız bırakmayacağım, böyle rahat bırakmayacağım. Biliyorsunuz tepkiler büyüdüğü zaman bir sezon yapmadılar. Yapmadılar. Tepkiler büyüdü, hani biraz insanlar unutsun, yeniden geri döneriz düşüncesiyle yapmadılar. Bu halk unutmaz. Bu halk unutmaz. Halk unutur mu be? Halk unutmaz, unutmaz, unutmaz. Halk unutmaz. Bu sene yarışmada jürilik yapan, hani o seneler yarışmada jürilik yapan faşolar, faşistler, ırkçılar arasında kim vardı? Ebru Gündeş. Ebru Gündeş kim mi?
Daha önce de Ahmet Kaya çok tartışma konusu oldu biliyorsunuz. O yüzden artık duygularının samimiyetinden şüphe ediyorum. Hangi duyguyu savunduğuna dair. Son olarak söyleyeceğim. Kürt Türk kardeştir. Bunu bölen kalleştir.
Yandım, nereden bileceksin?
Bir gecede Ahmet Kaya abimiz çıkıp hani Kürtçe şarkı söylemek istiyorum dediği zaman çatal atan bir kendini bilmez Ebru Gündeş. O programda jürilik yapıyor. Baksanıza Acun nasıl buluyor insanları. Hani ırkçı insanları direkt çekiyor. Hani kan kanı çeker ya, o mesele işte. Ebru Gündeş, Ahmet Kaya, hani bir videosu var. Ahmet Kaya'ya kalleş diyor. O meseleyi oraya getiriyor. Yani Ahmet Kaya abimize öyle bir küfür ediyor. Sahtekara baksanıza, sahtekar iki yüzlü. Bir de birisi Ahmet Kaya'nın şarkısını söylediği zaman programda böyle yapıyor. Sanki çok iyi kalpliymiş, sanki çok şekermiş, çok tatlıymış. Yani unutmadık. Unutmadık. Bu olanların hepsini unutacağımızı mı zannettin? Kürt halkının unutacağını mı zannettin? Ahmet Kaya'ya işte haindir, vatan haini, budur, şudur diyordu ya. <laughs> Kocası ülkeyi çalıp soğana çevirdi. Yani hepsini çalıp Amerika'ya kaçan Rıza Zarrab mı neymiş işte, kocan değil mi? Vay be. Hainler aslında onların yanı başında ama onlar görmek istemiyor. Ahmet Kaya abimize kalleş diyen aslında o kalleşmiş ama onun farkında değil, yani bu olayın farkında değil. Bir de bir düşüneyim daha neler var. Acun Bey diyor ki yok kesinlikle hayatım boyunca böyle bir düşüncem olmadı, bilmem ne işte böyle boş beleş laflar, ben engel olmadım, yani birisi bir şey göstersin diyor. Ya biz 70 şey gösteriyor, o diyor yok hayatım boyunca benim böyle bir düşüncem olmadı. Ya da bir yerde diyor ki hani ben yasaklamadım, Kürtçe yasak değil ama programı boyunca hiçbir Kürtçe şarkı söylenilmemiş. Yasaklanmıyormuş. Vay be. Ama oraya çıkan yarışmacılar biliyorsunuz bu videolar çektiğim zaman herkes bana ulaşıyordu. İspatlarıyla birlikte hani bana gönderiyorlardı nasıl yasak olduğunu. Ve bir de bazı yarışmacılar ekranlara çıktılar. YouTube'da her yerde çıktılar. Hani bizi ya engel oldular. Kürtçe şarkı söylememize yasakladılar. Bu konuları her şeyi açıkladılar. Hani elimde olan her şey, insanlar korkuyor. İnsanlar bana gönderiyor da diyor ki lütfen paylaşma. Hani başımıza bir şey gelir, mahkemeye açılır bilmem ne. Bu korkudan insanlar kalkıp konuşamıyor. Konuşamıyor. Korku gerçekten kötü bir şey. İnsanları o kadar korkutmuşlar ki, o kadar belge, o kadar kağıda imza attırmışlar ki. <laughs> Onlar aslında bunu zannediyor. Biraz vakit geçsin, insanlar unutur. Biz yine yarışmacılar ama yarışmamıza başlarız. Yok ya. Yok ya. Senelerce Kürdün diline sansür koyun. Oh, gene de her işinize devam edin. İşlerine geldiği zaman, Kürdü kullandıkları zaman, Kürdü kusura bakmayın mal olarak kullandıkları zaman, kardeş kardeş, Kürdün haklarına geldiği zaman kardeşlik yok. Kürdün diline bile sansür kullanıyorlar, sansürlüyorlar. Sanki kötü bir şeymiş gibi. Acun Bey bir yerde diyor ki İngilizce söylüyor, Türkiye'de ırkçılık diye bir şey yokmuş. Irkçılık yanı başlarında var ama görmek istemiyor. Hani onlar ırkçılık yapıyor, o yaptıkları ırkçılığı görmek bile istemiyorlar. Yarışma başlar başlamaz yine elimizden çıkan her şeyi yapacağız. Kürdün dilini engelleyen herkese karşı sesimizi çıkaracağız. Dilimizi, varlığımızı, her şeyimizi inkar eden, kabul etmeyenlere karşı sesimizi çıkaracağız. Sadece onlar için değil, bir de kendini unutmuş bizden olan Kürt kardeşlerimiz için de video çekeceğiz. Hani onlar da bakın hatırlayın, siz ne kadar bunlara kendinizi satarsanız, hani ne kadar yalakalık yaparsanız, bunlar gibi düşünen insanlar hiçbir zaman sizi kabul etmeyecekler. Sizi kabul etmeyecekler, varlığınızı kabul etmeyecekler, dilinizi inkar edecekler. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Bu videomu daha çok insanlara ulaştırabilmemiz için <laughs> beğenmeyi unutmayın ve yorumunuzu da yazmayı unutmayın. Bibinin xeyr xaşi.
Xatirê we hevalno.